Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. altı Nisan Cumartesi günü analizleriyle karşınızdayız. Hafta sonu arkadaşlar biliyorsunuz en sevdiğimiz bültenler cumartesi ve pazar. Gerek gruplarımızda gerek videolarımızda dolu dolu bir şekilde iddaa heyecanını yaşıyoruz değerli dostlarım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. sekiz tane karşılaşmamız olacak. İdeal tercihler var. İdeal tercihlerin yanında yüksek oran aradığımız karşılaşmalar var. Bir tane ideal kuponumuz var. Onu değerlendireceğim. Ve bir tane de e, skorumuz var arkadaşlar. Skor sorumuz. Bunu da size soracağım. E, yorumlar kısmına yazacaksınız. Bilen arkadaşlarımızdan bir kişiyi on gün boyunca e, WhatsApp V I P grubumuzda misafir edeceğiz. Kuponlarımız, canlarımızdan faydalanacak arkadaşlar. Öncelikle günün sorusunu sorayım. Borussia Dortmund Stuttgart mücadelesinin maç skorunu soruyoruz size. Kaç kaç biter? Yazın. Doğru bilen arkadaşlarımızdan bir kişi kurayla çekilecek. Bu tabi. Bir kişiyi e, WhatsApp'ta on gün boyunca misafir edelim. Kuponlarımızdan, canlarımızdan, her şeyimizden e, bizimle birlikte değerlendirme yapsın arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onun dışında videomuza beğeni atmayı unutmayalım sevgili dostlar. Abone değilseniz de abone olursanız bizi desteklemiş olursunuz. Cumartesi gününden sekiz tane karşılaşmayı şöyle değerlendireceğim. Aklınıza yatanlar varsa, kafanıza yatan varsa bunları alıp kuponlarınızda kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Kısaca bir gruplarımızdan bahsedeyim. Ne yapıyoruz arkadaşlar gruplarımızda? İki tane WhatsApp grubumuz var. Ee, bir tanesi standart grubumuz, bir tanesi pro grubumuz. Standart grubumuzda ne yapıyoruz? Yasal iddaa, bizim ülkemizde oynanan iddiadan işte ideal kupon, e, bülten müsaitse yüksek oranlı kuponlar, sistem kuponu değerlendirmelerinde bulunuyoruz. Artı canlı maçlarımız oluyor yine yasal olarak. Pro grubumuzda ne yapıyoruz? Tamamıyla yurt dışı e, oynayanlar için açılmış bir grup. Şöyle e, bir yetmiş, bir seksen, bir doksan bandındaki maçlara yüksek misli ilerliyoruz. Mesela e, bir yetmiş oran buluyoruz. üç bin misli diyoruz, dört bin misli diyoruz. Tertemiz götürüyoruz. Nisan ayında yedi bin T L karımız var arkadaşlar. Firesiz, kayıpsız bir şekilde ilerliyoruz Pro grupta. Öncelikle bunu söyleyeyim. Artı çok güvendiğimiz canlılar olursa yine yüksek misli canlıları da Pro grubumuzda öneriyoruz. Mesela tek öneriyoruz. Bazen iki günde bir denk geliyor ama yüksek öneriyoruz. dört bin T L oyna diyoruz, iki bin T L oyna diyoruz. O şekilde oluyor arkadaşlar. Grubumuza katılmak istiyorsanız da altta görmüş olduğunuz kayan yazıdan bizlere WhatsApp üzerinden mesaj atabilir ya da videonun açıklamalar kısmında her türlü sosyal medyamızın linki var. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, beğenileri yaptıysak hemen ilk mücadelemizle başlayalım. Saat dörtte Milan Lecce mücadelesi var sevgili dostlar.
Onu bir değerlendirelim. Şimdi Milan takımına baktığımızda e, bu sezon Serie A'da gerçekten iyi bir performans gösteriyor. Evet, belki şampiyon olamayacaklar. Inter'in on dört puan gerisindeler ama yüzde doksan e, ligi ikinci bitirip Şampiyonlar Ligi'ne gidecekler. Çünkü en yakın rakibi Juventus'la arasında altı puanlık bir fark var ve Juventus'un performansı gerçekten kötü arkadaşlar. İç açıcı bir oyun oynamıyor. Milan evinde etkili oynayan bir takım. Genel anlamda bakacak olursak da son altı resmi maçını kazanan bir Milan izliyoruz sevgili dostlar. Lecce tarafına şöyle bakacak olursak onlar da teknik direktör değişikliğine gitmişti. Yeni teknik direktörüyle çıktığı ilk karşılaşmada Salernitana mücadelesinde deplasmanda bir sıfır galip ayrıldılar. En son geçen hafta Roma deplasmana gittiler ve orada da sıfır sıfır, pardon kendi evinde Roma ile oynadı. sıfır sıfır berabere kaldılar. Şöyle bir baktığımız zaman Roma mücadelesini izledim. İyi bir performans gösterdiğini söyleyebilirim Lecce'nin arkadaşlar. E, dirençli, yani en azından yeni hocasıyla biraz daha dirençli bir oyun oynuyor. Düşme hattının dört puan üzerinde, özellikle şu son iki maçta aldıkları dört puan onlara biraz olsun nefes aldırmış durumda. Tabii ki bu onlar için yeterli değil arkadaşlar. Yani burada puan almak için mücadele edeceklerdir, öyle düşünüyorum ben. Ama ev sahibinin gerek istikrarlı oyunu gerek kaliteli oyuncularıyla ben burada galip gelmesini bekliyorum. E, tabii Milan'ın galibiyeti burada bizi tatmin etmiyor oran olarak. İki tercihimiz var. Ya ev sahibi bir buçuk üstüne gideceğiz, bir kırk oranı. Bu oran da bana yetmiyor. Şöyle bir ellilerde olsun diyorsanız bir ve bir buçuk üstünü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İkisine de varım. Ee, ev sahibi bir buçuk üst ya da maç sonu bir ve bir buçuk üst bir elli bir değerlendirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. İkinci mücadelemiz Heidenheim Bayern Münih mücadelesi. Şimdi e, bu sezon Bundesliga'da beklentilerin çok altında kalan ve şampiyonluğu kaptıran, hatta belki de ikinciliği de Stuttgart'a kaptıracak olan bir Bayern Münih var. E, Heidenheim deplasmanına çıkacaklar. Öncelikle ev sahibi ekip için bir parantez açmak istiyorum. Gerçekten bu sezon beklenmeyen derecede iyi bir performans gösterdiler bulundukları konum sıralama itibariyle. E, düşme hattıyla arasında on puanlık bir fark var ve bu şekilde oynamaya devam ederse büyük ihtimalle orta sıralarda bitirecek arkadaşlar ligi. Yani ev sahibi ekipte şöyle de bir ciddi özellik var. Oynayan takımlara karşı büyük tehlikeler yaratabiliyorlar. Şöyle söyleyeyim. Bayern Münih tarafına bakıyorum. E, Dortmund'u uzun yıllar sonra kendi evinde kaybettiler. Zaten böyle bir beklenti vardı aslında. E, şöyle baktığımız zaman çok gollü Bayern Münih'in kazanacağı bir karşılaşma gibi duruyor bu. Öyle değerlendirilebilir. Ama benim için şurada önemli bir kriter var değerli dostlar. Ee, onu söyleyeyim öncelikle. Bayern Münih için artık bence lig bitmiş durumda. Zaten şampiyon olamayacak. Ee, burada şampiyonluğu vermez Bayer Leverkusen, öyle söyleyeyim.
Elinde kalan tek şey Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Hafta içi de Arsenal karşısında bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi oynanacak. Burada bir tık daha rotasyona gidebilir Bayern Münih ya da akıllar kafalar mental açıdan o Arsenal mücadelesinde olabilir ya da daha ekonomik oynayan bir Bayern Münih görebiliriz. O yüzden burada Heidenheim tarafı zaten rahat oynayacak. Böylesine büyük maçlarda daha da güzel oynuyor arkadaşlar. Ben iki takımdan karşılıklı gol bekliyorum burada. Ee, dediğim gibi zaten bu sene Bayern Münih'in savunma kısmında ciddi problemler var. İdeal seçeneğim benim burada karşılıklı gol var olacak bir kırk beş orandan. Yüksek orandan ne bekliyorsun diye sorarsan ev sahibinin iki golünü değerlendireceğim. Heidenheim iki gol atar diyeceğim arkadaşlar. Bunun da oranı iki doksan. Sistem kuponlarını istiyorsanız ekleyebilirsiniz bu karşılaşmayı da. Ee, onun dışında bu karşılaşmanın karşılıklı gol varını videonun başında söylediğimiz ideal kuponumuzun ilk mücadelesi yapacağız arkadaşlar. bir kırk beş orandan e, video kuponunun ilk mücadelesi bu olacak. Üçüncü maçımıza geçelim hemen. Leicester City Birmingham mücadelesi. Championship'te Leicester tarafında büyük bir soru işareti var gerçekten. Hatırlayacaksınız sezonun ilk yarısında e, dolu dizgin bir Leicester City izledik. Hatta ne dedik? Bu takım Championship'e fazla geliyor. İşte sekiz hafta kala yedi hafta kala şampiyonluğunu ilan eder dedik. Ama öyle bir düşüşe girdiler ki e, bırakın liderliği şu an üçüncü durumdalar arkadaşlar. Tabii e, Leicester'ın bir maçı eksik, bunu da söyleyeyim. Yani o maçı kazandığını varsayarsak yine lider durumda oluyorlar. Şöyle seksen, seksen yedi, seksen altı ilk üç bu şekilde dizilmiş oluyor arkadaşlar. Ev sahibinin iki üç maçta yaşadığı puan kayıplarından sonra geçen hafta zor bir zor rakiplerden bir tanesi Norwich City yenerek moral depolamıştı. Deplasman takımına şöyle bir bakıyorum. Ligde yedi hafta üst üste kazanamayan bir Birmingham var ve son dört karşılaşmasında da mağlubiyetle ayrıldılar. En son geçen hafta Preston'u kendi evinde ağırlayan Birmingham sahadan bir sıfır galibiyetle ayrıldı. Uzun bir süre sonra üç puanla tanışmış oldu. Şimdi bir tık da moral olarak e, yükselmiş olabilir bu Birmingham. Ama yine de yirminci sıradalar. Düşme hattının hemen iki puan üzerindeler. Gerçekten onlar için çok önemli bir karşılaşma olduğunu söyleyeyim. Artık Leicester City'nin de puan kaybetme lüksü yok. Baktığımız zaman ev sahibi ekibin fazlaca kredisi vardı ve o kredinin neredeyse iki katını kullandı. Artık bu saatten sonra puan kaybetmemesi gerekiyor. O yüzden Leicester City'den bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Maç sonu bir ve bir buçuk üstü bir kırk orandan güvendiğim, inandığım bir tercih. Bunu da aldım. Video kuponumuzun ikinci mücadelesi yaptım. Bayern Münih'le birlikte birleştirdim. Yaklaşık bize iki iki on arasında bir oran vermiş oldu. Değerlendirmek istiyorsanız bu kuponu da değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Dördüncü maçımız Aston Villa Brentford mücadelesi olacak. Şimdi Aston Villa takımı için şöyle bir şey söyleyeceğim. Geçen sene ligi yedinci, yedinci bitirdiklerinde iyi bir performans sergilediklerini söylemiştik, konuşmuştuk. Ee, ama Bu sene daha da üstüne koyan bir Aston Villa oldu. Hatta yakın zamana kadar şampiyonluk aralığındaydı diyebiliriz. Tabii Liverpool City'nin olduğu yerde Aston Villa'nın şampiyon olması biraz zor ama sonuçta o kadraja giriyordu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Aston Villa Avrupa Kupaları için mücadele ediyor. Ee, gerçekten evinde etkili oynuyorlar. Ciddi anlamda etkili oynuyorlar. Bu sezon e, Premier Lig'de on beş iç saha maçının on birini kazanan bir Aston Villa var ve bu da yaklaşık yüzde yetmiş üç yetmiş dört oranı gibi bir galibiyet yüzdesi elde ediyor arkadaşlar. Bu da e, Premier Lig'in en iyi iç sahada oynayan üç, üçüncü takımı anlamına geliyor. Şampiyonlar Ligi'nin potasında kalabilmek için bu maçı mutlaka kazanması gerekiyor. Çünkü iki puan gerisindeki Tottenham bir maç eksiğiyle Aston Villa'yı takip ediyor değerli dostlar. Emery ile birlikte çok disiplinli bir oyun oynadığını da söyleyeyim Aston Villa'nın. Brentford tarafına bakacağım. Düşme hattının altı puan üstündeler. Gerçekten özellikle son dönemde ben Brentford'un oyununu beğeniyorum arkadaşlar. Gerçekten hoşuma gidiyor. E, fikstürüne baktığımızda da çok ciddi rakiplerle oynadılar ve e, altı resmi karşılaşmada galibiyet çıkaramadılar. Ama bu karşılaşmanın sonrasında daha böyle orta seviye, kendine denk rakiplerle mücadele edecek bir Brentford olacak. E, tabii ki ligde kalacaklardır böyle oynarlarsa. Dediğim gibi son iki üç maçta çok iyi oynuyorlar. Hele bir Manchester United maçı oynadılar. Efsane. Ama hemen arkasında Brighton karşısındaki maç rezalet bir karşılaşmaydı gerçekten. E, şimdi burada baktığımda ben Aston Villa tarafından bir galibiyet bekliyorum. Şöyle iki sıfır ya da iki bir bandında. Dileyen burada direkt maç sonu bir tercihine gidebilir. Ama ben burada sadece ev sahibinin bir buçuk gol üstünü alacağım. bir kırk altı oranda. Ve analizimde iki sıfır iki bir. Buna istinaden e, ev sahibi bir buçuk üstü alabilirsiniz. Maç sonu bir ve bir buçuk üstü alabilirsiniz. Ya da e, maç sonu biri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hangisi kafanıza yatıyorsa o şekilde e, değerlendirme altına alabilirsiniz. Beşinci maçımız Lens Le Havre mücadelesi. Fransa'ya uzanıyoruz. Şimdi Lig birde Avrupa Kupalarına gidebilmek için puana ihtiyacı olan ve düşmemek, lige tutunabilmek için puana ihtiyacı olan iki takım karşılaşıyor. Ev sahibi Lens tarafına şöyle bir baktık. Ee, geçen sezon göstermiş olduğu performanstan uzaklar. Hatırlayacaksınız geçen sezon Paris temsilcisiyle son haftalara kadar e, korakor bir mücadele vermişlerdi. Ee, ama bu sene aynı performansı göremiyoruz. Son iki karşılaşmada yenilen Lens'tan bahsediyorum. Yani oyun olarak çok fazla tatmin etmiyor. Şimdi altıncı sırada kırk iki puanı var. Baktığım zaman asıl hedefinin dördüncülük olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burada Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmesi için dördüncü olması gerekiyor değerli dostlar. En son Lille'le oynamışlardı ki doğrudan rakibiydi Lille. iki bir mağlup oldular Lille'e. Şöyle bir deplasman takımına da bakacak olursak, deplasmanlarda oynamış olduğu karşılaşmalarda sadece bir galibiyeti var. E, elinden geldiğince burada Lens karşısında direnmeye çalışacaklar. Düşmemek adına tüm gücünü sahaya yansıtacak deplasman takımının. Ben Lens karşısında çok fazla direnebileceğini düşünmüyorum. Belki ilk yarı direnir ama ikinci yarı e, kopacaktır maç diye düşünüyorum. Az gollü bir Lens galibiyeti bekliyorum sevgili dostlar burada. Dileyen maç sonu biri alabilir idealden. bir kırk üç oranı var. Gayet de yeterli bir oran. E, ya da e, maç sonu bir ve dört buçuk alt seçeneklerine gidebilirsiniz. Bu da bir altmış yedi. Hangisi kafanıza yatıyorsa o şekilde alabilirsiniz bu karşılaşmayı da. Şimdi geldik altıncı mücadelemize. Brighton Arsenal mücadelesi. Ev sahibi Brighton benim şahsen beklentilerimin daha yüksek olduğu bir takım konumunda. Yani bulunduğu e, konum, durumdan dolayı daha yukarılarda olması gerektiğini düşündüğüm bir takım. Ligde dokuzuncu sıradalar. Artık Avrupa'ya falan gidebilmeleri e, biraz zor arkadaşlar. Tam orta sıralarda bitireceklerdir ligi. Ee, genel anlamda sıkıntılı bir Brighton izlemiş olsak da mesela şöyle bir bakıyorum, oynamış olduğu son altı resmi karşılaşmada sadece iki galibiyet alabilmiş. Bu iki galibiyette evinde oynadığı maçlarda almış. Bakın arkadaşlar, Brighton evet deplasmanlarda kötü, savunması iyi değil, gol yiyor, maç kazanamıyor. Fakat evinde gerçekten çok farklı oynayan bir Brighton izliyoruz. En azından yenemeseler bile yenilmemek için e, mücadele ediyorlar ve bunu da başarıyorlar arkadaşlar. Bu sezon evinde sadece bir maçta mağlup oldu. O yüzden burada Arsenal'ı e, zor bir karşılaşma bekliyor. Baktığımız zaman Arsenal'ın e, mutlak kazanmak zorunda olduğu bir karşılaşma bu. Yani puan kaybı istemiyor Arsenal. O yüzden burada Brighton biraz daha böyle bekleyip üstüne gelecek olan Arsenal'ı kontra ataklarla vurabilir arkadaşlar. E, tabii Arsenal tarafı favori burada, maçı kazanması bekleniyor ama dediğim gibi çok kolay olmayabilir bu. E, Aa, iyi bir sezon geçiriyor zaten Arsenal, diyecek bir şey yok. E, kıyasıya mücadele var. Bir şampiyonluk mücadelesi var üç takım arasında. Kazanabilir mi? Kazanabilir Arsenal burada. Ama ben burada e, maç sonu iki tercihine gitmeyeceğim değerli dostlar. Karşılıklı gol vara gideceğim. Ben Brighton'ın mutlaka bir gol sıkıştırabileceğini düşünüyorum bu karşılaşmaya. E, dediğim gibi bir bir ya da bir iki Arsenal tarafında analizim. Karşılıklı gol varı bir altmış beş orandan idealden alıyorum. E, yüksek orandan da iki üç gol bandını bir doksan sekiz orandan sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Kafanıza yatıyorsa, aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz. Yedinci maçımız Sporting Lisbon Benfica mücadelesi olacak Portekiz'de. Şimdi Portekiz Ligi'nde güzel bir karşılaşma bu. Öncelikle onu söyleyeyim. Lider Lisbon evinde bir puan gerisindeki Benfica'yı ağırlayacak. Şimdi baktığımız zaman Lisbon'un keyfi yerinde, gerçekten güzel bir e, ivme yakaladılar. İyi bir performans sergiliyorlar. Çok da iyi oynuyorlar, öyle söyleyeyim. Zaten lider durumdalar arkadaşlar. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Lisbon'un bir maç eksiği var değerli dostlar. Ona rağmen e, Bir puan önde. Onu da aldı, yani burada kazanırsa dört puanlık bir fark oluşmuş olacak ve bir maç eksi olacak. Benfica tarafı da burada en azından yenilmemek için mücadele edecek ki zaten yenilirse büyük bir avantaj kaybetmiş olacak. Deplasmanların en etkili ismi Benfica, evinde ligin en iyi oynayan takımı Lisbon. Güzel bir mücadele bekliyorum. Şöyle tam bir karşılıklı gol var mücadelesi gibi geliyor bana. Skor olarak da maç sonu bir bir düşünüyorum arkadaşlar. İki takımın da birbirini yenemeyeceğini düşünüyorum. iki buçuk altta şöyle bir birde kalacak bir karşılaşma olarak düşündüm. İdeal tercihim var. İki takım da gol atar bir elli bir oranda. Yine yüksek orandan da iki üç gol bandına gittim. Bunun da oranı iki sevgili dostlar. Hangisi aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı da. sekizinci ve son maçımız Atletik Bilbao Mallorca mücadelesi olacak. Şimdi bu final karşılaşması, onu söyleyeyim arkadaşlar. İspanya Kupası final karşılaşması. Şimdi ligde gerçekten iyi sonuç alan ve benim oyun olarak da çok beğendiğim e, takımlardan bir tanesi arkadaşlar Bilbao takımı. Her ne kadar Real Madrid deplasmanında geçen hafta sonu kaybetmiş olsa da bu çok doğal bir yenilgi. Sonuçta Madrid'de oynuyorsunuz. E, o yüzden çok da böyle şaşırılacak bir durum değil tabii ama oyun olarak iyi oynuyorlar, onu söyleyeyim. E, Madrid'e yenilince dördüncü sıradan beşinci sıraya düşmüş oldu. Bir Şampiyonlar Ligi hedefi var Bilbao takımının. Onu söyleyeyim öncelikle. E, burada bunu da ben başarabileceklerini düşünüyorum açıkçası. Gerçekten iyi oynuyorlar. Ben beğeniyorum. Mallorca ne yapıyor arkadaşlar? E, La Liga'ya baz alırsak son beş haftada sadece Barcelona'ya yenildiler. Onlar da iyi bir ivme yakalamışlar. İyi bir performans çiziyorlar şu anda. E, öncelikle zor bir karşılaşma olduğunu söyleyeyim. Bir de şöyle bir durum var. E, mesela bu kupa maçı ve La Liga'da başka mücadele yok değerli dostlar, onu söyleyeyim. Sadece bir final mücadelesi oynanacak. E, buraya kadar getirmişken Atletico Madrid'i hem içeride hem dışarıda yenen Bilbao'nun ben kupaya uzanmasını e, bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Yurt dışı oynayacaklar için Bilbao kupayı kazanır. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Oranı falan nedir bilmiyorum. Biz ne yapacağız? Maç sonu biri alacağız arkadaşlar. Ben burada Bilbao takımının doksan dakika sonunda yenip kupaya uzanmasını bekliyorum. bir elli bir oranı var. Bir tık daha yüksek orandan bir ve dört buçuk altını değerlendireceğiz. Çünkü Mallorca burada kapanıp uzun toplarla kontra arayacak arkadaşlar. Bilbao da kontrollü olacaktır. Çünkü dediğim gibi final mücadelesi. Şöyle bir sıfırlara gebe bir karşılaşma gibi düşünüyorum. Maç sonu bir dedim. Değerlendirdim. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz sevgili dostlar. Evet. sekiz tane karşılaşmamızı bu şekilde değerlendirdik. Ee, bir ideal kuponumuz vardı. Onu verdik. Videomuza beğeni atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın dedik. Onun dışında WhatsApp gruplarımızdan bahsettik. Ne şekilde katılabileceğinizi söyledik. Ve cumartesi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umuyorum güzel, keyifli bir hafta sonu geçirirsiniz. Hem ailenizle hem de e, iddaa anlamında kazançlı bir hafta sonu olur hepimiz için. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.